Ülkemizin güzide kurumlarından savunma sanayinin gözbebeği TUSAŞ'a yapılan hain terör saldırısı üzerine geleceği şekillendiren sektör buluşmaları toplantımızı buruk bir şekilde başlatıyoruz. Geleceği şekillendiren sektör buluşmalarının ikinci haftasındayız. Bu hafta finansal çözümler ve teknolojiler alanında faaliyet gösteren firmalarımızı misafir ediyoruz. Bu programı şekillendirirken çalışma arkadaşlarımla kitle iletişim araçlarının bu kadar yaygın kullanıldığı bir yüzyılda birbirimizden bir haberiz. Neden bu kadar yalnızız? Bu yalnızlık mottosuna nasıl devirebiliriz? Hem bireysel hem kurumsal olarak birleşerek büyüyebilir miyiz? Bunu planladık. Bu şiarla yola çıktık. on beş hafta devam edecek bu serüvende önümüzdeki haftalarda farklı sektörleri bir araya getireceğiz. Birlikte iş yapabilme yeteneğimizin ve yetkinliğimizin ne derece iyi olduğunu umarım bölgemizden çıkacak ortak işlerle gösterebilmiş olacağız.
Merhaba, e, Biruni Teknopark Geleceği Şekillendiren Sektör Buluşmalarına Mindtech olarak katılmaktan çok mutluyuz. E, yerli ve milli değerlerimize sahip çıkarak tecrübemizle güçleniyor, azmimizle hedeflerimize ulaşmayı amaçlıyoruz.
Merhaba, ben de Simge Kara Mustafa. Mindtech olarak genç ve dinamik kadromuzla Biruni Teknopark'ta geleceği şekillendirmeye devam ediyoruz.